Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mahmut Sapon. Bu arada ben bunu en son ne zaman oynadım hatırlamıyorum ama bu yıl sanırım hiç oynamadım. Yani böylece duruyordu. Ben de bugün sizlerle beraber bunu oynayayım dedim. Böyle bir oyun yani. Bence çok tatlı bir oyun. Bakın burada çiçekler var. Buradan böyle işte çiçekler falan topluyoruz. Bir sonra bakın şurada. Bak yazıyor. Bak derken ya baçk. Öyle bir şey yazıyor işte ya. Buraya geliyoruz. Burada böyle yüz alt yüz elmas falan biriktirince buradan bize bir arkadaş ben gözümü kapanacağım. Kapatacağım, ben öyle bakıyorum. Çünkü ben sürpriz olsun isterim. Kapattım bile zaten. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bakayım ne çıktı. Aa çok güzel. Bu arada önce hiç çıkmamıştı kulaklık. Ben bunu tabii arkadaşlar donduğu için sildim. Tekrardan yükledim. Hmm, bence burada bu kelebekli toka daha güzel ya. Kusura bakmayın ama yani arkadaşlar. Şimdi bunu açalım. Boom. Hmm, ne varmış? Öyle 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 şöyle varmış. Ben bunu seçiyorum. Aldım. Al. Ay ne oldu be. Şimdi arkadaşlar aldığımız böyle bir şeylerden falan karakter yapıyor. Bence bunu yapacağım karakter saçı tatlı bir karakter yapmayacağım. Havli bir karakter yapacağım arkadaşlar. Tabii ki de o yüzden bunun saç rengi şöyle mi oluyor? Dur. Şuraya bakın. Şu renk yaptım arkadaşlar. Yakınlaştırayım. Sonracığıma buradan oka basıyoruz. Is this the color ak? Yes diyoruz buna. Ve evet. Şimdi buradan buna basıyoruz. Bassana. Gözü de böyle kırpmalı olmayacak. Göz böyle olsun ya bence arkadaşlar. Şöyle bir göz bence buna yakıştı ya. Göstereyim. Bir dakika arkadaşlar, şurada elmas var, onu almam lazım. Arkadaşlar orada böyle bir ses gelebilir. Çünkü ben bazen buna dokunacağım yerde buraya dokunuyorum. O yüzden öyle oluyor. Lütfen kusuruma bakmayın, şaşırıyorum. Bak. Hı. Şimdi ağzı seçtim arkadaşlar. Ağızdan da yani öyle ben şey yapacağımı sanmıyorum ama bence bu. Havlu bir şey yapacağımızı görmüyorum. Bunun olması lazım.
Ten rengi arkadaşlar. Ben bunun ten rengini böyle yapmak istiyorum yani. Bakın. İşte şu, şu, şu veya şuydu arkadaşlar. Ben bir tık daha koyu yapmak istedim. Aa, ben şimdi şey yapmadım bakın. Buradan böyle şeyler var ama buraya kulaklık gelmiş. O yüzden ben kulaklığımı alıyorum. Ve tabii ki de kırmızı olsun. Arkadaşlar toka yerinden de ben ne alayım, bir şey alayım mı? Aa, kulak. Tilki kulak, hadi bir şey kulağı işte ya. Hemen şu şöyle rengini ayarlıyorum. Bakın yine böyle bir renk. Şurada da diğer rengi ayarlıyorum da yani bence bunun için beyaz olması daha mantıklı. Türleri bence beyaz olması daha mantıklı bana göre. Burada geldik zurnanın zor dediği yere. Kıyafete. Bu birazcık erkek Fatma oldu ama lütfen kusuruma bakmayın. Bakın. Böyle bir şeyler var. Ben tabii ki pantolon ve şort falan gibi şeyler giyeceğim. Ama şöyle bol bir şeyim olsa bundan böyle işte arkadaşlar şöyle yani. Ben şu anda oradan ekrana bakıyorum. Siz göremiyor olabilirsiniz. Lütfen kusuruma bakmayın. Şöyle bunu şu siyahını yapsam da. Bence böyle güzel ya. Buradan bak. Bak. Çoraba geldik arkadaşlar. Çorabını ben bu yapmak istiyorum. Bakın arkadaşlar. Şu yaptığımda. Tabii ki de ayakkabıya geldik. Ayakkabıyı ben değiştirmek istiyor muyum? İstemiyorum. Karakterim böyle oldu arkadaşlar. Yani ben çok tatlı oldu. Havli. Savut diye savut diyor ve böyle şey koymuş bana. Ne veriyor biliyor musunuz mu? Şu aşağıda şöyle puan veriyor ve bana artı bir hediye geldi. Savut Lux diyorum. Savut Lux deyince bakın ne oluyor lan? Ben sana arkadaşlar bakın. <laughs> Benim böyle böyle saçma saçma hep karakterlerim var bu yeni yaptığımda. Hemen böyle böyle karakterler yaptım. Arkadaşlar istiyorsanız şimdi size o önceki şeylerimi göstereceğim yani. Böyle yani öncekilerimi de görmek istiyorsunuz. Lütfen ekrana aldırış etmeyin. Çeviriyoruz.
Galeri. Gir. Ha girdi. Şey bu değil, bu değil. <laughs> Bakayım bakayım hangisiymiş arkadaşlar. Siz bunları görmeseniz olursa şöyle lütfen arkadaşlar. <laughs> Hmm, burada öyle görünmüyor. Aa burada. Burada öyle şey oluyor. Bu böyle videonun başındaki şeyim. Arkadaşlar bakın bunda öyle şey yaptık. Hani bir şey oynamıştık ya, neydi onun. Candy Dress Up. Hı. Hello Kitty, My Melody, Kuromi, bir de şu Balbelan böyle bir, bir karakter vardı ya işte o. Şu My Melody miydi lan? Ha aynen o My Melody. My Melody'de bir tane daha tavşan gibi bir şey var galiba. Bak arkadaşlar, bunlar benim ikizlerim. Çok tatlılar. Allahu Ekber. Arkadaşlar şimdi benim izlediğim bir YouTuber lütfen ona da abone Han kanal yani zaten tanımayan yoktur bence. O canlı yayın açmış. Biraz daha video çektikten sonra yükledikten sonra ona da gideceğim. Şimdi bakın bu da Best Friends Forever. Fark ettiniz arkadaşlar. Bir tek şu kıyafetleri, bir tek saçları farklı, gördünüz mü? Çok tatlılar. Evet, bu da böyle sinir krizi geçiren bir <laughs> karakterimiz. Evet, geldik Zurna'nın zat dediği yere. İşte böyle karakterlerim var. Bu ilk karakter bu arada. Oy çık lan. Arkadaşlar burada Candy Dress Up'ın devamını çekecektim de bugün. Yani hadi bugün de farklı olsun dedim yani. Mom's Dress Up çekiyorum arkadaşlar. Mom's Dress Up'tan sonra da yani belki yarın veya işte müsait olduğum bir zamanda şey yapacağım. Candy Dress Up oynayacağım arkadaşlar. Ben nereye geldim lan? Ha, şuraya gidecektim. Gel. Arkadaşlar bir dakika şurada kendimi sanmam lazım. Ben çiçeği de topla. Ne oluyor lan? Nereye bastım ulan ben? Vay, reklam izleyebiliyor muyum? yirmi, yirmi elmas veriyorum. Bir dakika arkadaşlar ya. Vallahi çok şey oldu. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi geldi yirmi tane elmasımız. Kaç elmasım oldu bir bakayım. otuz sekiz elmasım oldu. Neyse benim burada öyle birazcık çiçeğim yetişmiş. O nereden geldi ben sana buna bastım ve buralara falan bir yerlere bastım ki geldi veya direkt bana teklif verdi bana. Arkadaşlar buradan buraya basıyoruz ve hediyelerimizi alalım. Yine iki tane hediyem gelmiş. Hmm, arkadaşlar çok kararsızım ama ben sanırım bu diyeceğim ya. Ya da yok, göz olsun, gözlerim çok az. Evet. Hui, ne geldi? Erkek saçı, kanat ve hepsi çok kötü ama ben bunu seçiyorum. Ne yapayım?
Evet, videom kısa falan olabilir ama lütfen yani kusura bakmayın. Böyle çatır çutur ses geliyorsa lütfen kusura bakmayın. Ranzada yatıyorum da. Üst kattayım. Abi maalesef ki üstte çıkmıyor. Ee, Hakan abi maskara gitti. Ben de onun yatağında yatıyorum. O ne lan? Ay tövbe yarabbi tövbe. Bıyık çıktı. Bu ne la? Hii, aldık. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun diyeceğim. Ama hadi bir tane daha tatlı karakter yapalım ve sonra kapatalım videomuzu. Bakın sırf sizin için o. Sizi çok sevdiğim için. Ama daha sıfır aboneyim. Arkadaşıma dedim lütfen abone ol diyor. Abone neydi be? Aben, abone. Abone mabane. Tabale dalale. Uy, ben de havalıyken niye bunu yapmamışım? Arkadaşlar şu topuz aslında yakışır ha. Bak bir de şöyle yaparsam bakın arkadaşlar çok tatlı oldu bence. Gözler arkadaşlar. Gözlerimiz de böyle. Şey kırpıklı bir gözümüz vardı ya. O çok tatlıydı bak. Bu arkadaşlar şöyle bir renkte yaptım. Çok tatlı. Bu ne? Ağızdı değil mi lan bu? Şuraya bir bakın. Bu mu olsun ki? Bu mu olsa yoksa? Ya da bu mu? Bu mu olsun? Ya da bu olsun. Bakın çok tatlı oldu. Şimdi lütfen yani yine de bir yolunu bulup bu yeni tabletimden Toca Life, Avatar World yani böyle şeyler falan yapmamı istiyorsanız yani mesela diyeyim. Yani şöyle bazı yani mesela Hanka falandır şey demek onların videoları izlememi istiyorsanız lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Ben çekeceğim yine de yani. Sizi ben hiç kırmam da. Arkadaşlar vallahi benim şu anda ellerim aşırı felaket ağrıyor. Yani ben buna sonra devam edeceğim. Eski karakterimi nereden getireyim ya da yok böyle kalsın ama gerçekten de ellerim çok ağrıdı benim. O yüzden de şunu bir alayım da. Alın. Alsana. Arkadaşlar üzgünüm ama ben şimdi burada videoyu kapatmak zorundayım. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler, sağlıcakla kalın. Haydi size bay bay. Ha, unutmadan. Bakın dediğim Hanka videosu falan istiyorsanız, yani benim izlediğim YouTuber'ların videosu falan istiyorsanız lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlarım kapalıysa da zaten.
Like'dan ve aboneden ben bilirim. Valla bir Allah beş abone beş like bana yeter ya. Ya ne olur bakın ne olur öyle çok da bir şey istemiyorum. beş abone beş like ya. Neyse bye bye. Sizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.